Sevgili Eskişehir izleyicileri merhabalar. Bugün LÖSEV tarafından işletilen LSV dükkandayız. Yanımızda LÖSEV Eskişehir İl Koordinatör Yardımcısı Esma Talçık var. Kendisi burayla alakalı bilgi verecek bize. Esma Hanım teşekkürler, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Dediğiniz gibi, evet ben Esma Talşık, Eskişehir LÖSEV ofisinde koordinatör yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Tanıyalım önce sizi. Hı hı.
Dediğiniz gibi şu an biz LSV dükkanımızdayız. LSV dükkan nasıl başlamıştır derseniz, bizim hasta çocuklarımızın, lösemili çocuklarımızın anneleri için uğraş atölyesi olarak kurulmuştur. 98 yılında kurulmuş bir vakfız.
98 yılında.
Evet. Çünkü annelerimizin rehabilitasyonu, psikolojisi bizim için çok önemlidir. Çocuklarımızın tedavi süresince en çok etkilenenler bizim annelerimizdir. Dolayısıyla onları daha mutlu etmek hem de üretime teşvik etmek için.
Bir hobi olsun diye başlamış aslında değil mi ilk önce?
Tabii, evet. Hem rehabilite etmek, sonrasında ama beklentilerin çok üzerinde çok güzel üretimler yapmış bizim annelerimiz. Vakfımıza da ilave kaynak sağlamak amacıyla biz annelerimizi destekledik. Gerçekten ürün çeşitliliğimiz gittikçe arttı. Vakfımızı ciddi bir şekilde destekliyor annelerimiz üretimleriyle, bunu söyleyebiliriz.
Peki burada ne gibi ürünler var şu an? Annelerimiz ne gibi ürünler yapıyor?
Valla gıda var. Bilmiyorum şöyle gösterebilir misiniz ama gıda var. İşte zeytinyağı, nohut, pestil, reçel, salça. Bunlar bizim köyümüzde çok doğal ortamda üretiliyor. Yine gördüğünüz gibi not defterlerimiz, kupalarımız, evet yastıklarımız, çantalarımız, bebeklerimiz, ürünlerimiz görünüyor zannediyorum.
Oyuncaklar var, kupalar var. Hı hı. Yok yok aslında yani nereden bakarsanız.
Evet. Evet, Kadınlar Günü olduğu için de annelerimiz bizim vakfımızda çok büyük bir değer taşıdığı için bugün ayrıca annelerimizin gününü de kutluyorum ben.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şimdi de yanımda LÖSEV Eskişehir İl Koordinatör Yardımcısı Meltem Durulgan var. Kendisinden de LSV dükkan hakkında bilgileri alacağız. Merhaba Meltem Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi de tanıyalım.
Tabii ismim Meltem Namdar Durulgan. Yaklaşık Nisan ayında 8. yılımı bitireceğim. LÖSEV Lösemi Çocuklar Vakfı'nda çalışıyorum bu süredir. Yaklaşık 6 yıldır da Eskişehir ofisimizin açılışıyla burada görev yapıyoruz. Öncelikle annelerimizin Dünya Kadınlar Günü'nü, tüm kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Üçüncü ofisimiz burada. Bunu da haberdar etmek istiyorum sizleri de.
Hı hı.
Programın sonunda yine ben adresimizi de vereceğim bağışçı ve gönüllerimize bize ulaşmak isteyen kişilere.
Tamam.
Yaklaşık 2000 yılından beri ilk etapta hasta olan çocuklarımızın annelerine bir uğraş olması, onları psikolojik ve sosyal olarak desteklemek amacıyla kurulmuş olan ve hala devam eden ve günümüzde bir marka haline gelen LSV Dükkan markası.
Olarak destek olmak için. Hı hı.
Eskişehir ofiste de bir takım ürünlerimiz yine Eskişehir'de yaşayan kişilerimize ulaştırmak amacıyla bizler aracılık ediyoruz.
Hı hı.
Annelerimiz atölyelerimizde dediğim gibi hem destek alıyorlar, hem uğraş ve kader arkadaşı oldukları için de bir arada kendi dertlerini unutmak anlamında da bir arada çalışmaya devam ediyorlar atölyelerimizde. Biz dediğim gibi tüm Eskişehir halkımızı da bekliyoruz. Neler yapıyoruz, nedir, ne değildir. Atölyemiz kurulduğu zaman da bekliyoruz herkesi aynı zamanda.
Çok teşekkürler. Şimdi şunu soracağım. Bu ürünler Eskişehir'de mi yapılıyor yoksa Türkiye'nin farklı yerlerinden mi geliyor?
Şöyle Ankara merkezli olmak üzere diğer illerimizde İstanbul, İzmir, Antalya ve diğer illerimizde ya da Bursa'da olmak üzere ofislerimizde mevcut olan atölyelerimizde tamamen annelerimizin kendi el uğraşlarıyla, kendi emekleriyle hayata geçen ürünler. Bunun yanında sadece el işi ürünlerimiz yok, salçasından eriştesine ve tarhanasına kadar tamamen organik olarak üretilmiş gıda ürünlerimiz de bizim LSV dükkanlarımızda yer alıyor. Belki arka tarafta da seyircilerimiz görecektir.
Evet, burada nohut görüyorum. Reçeller var.
Aynen Çerkeş'te tamamen organik üretilmiş nohutlarımız.
Kurabiyeler var.
Onun dışında üst tarafta gördüğünüz ürünlerimiz bizim Seferihisar'daki mandalina bahçemizden elde edilen mandalinalardan yapılan pestillerimiz. Artı yine tamamen organik olan salçalarımız, zeytinyağlarımız, bunlar tamamen annelerimizin el işleri, kendi emekleriyle ürettikleri gıda ürünlerimiz.
Fabrikasyon değil o zaman. Hepsi anneler tarafından yapılıyor.
Hayır, kesinlikle değil. Hayır.
O zaman şunu da sormak istiyorum. Şimdi buradan gelen gelir lösemili çocukların tedavisi için harcanıyor.
Hı hı. Hem lösemili çocuklar hem biz yaklaşık 2008 yılından beri, evet lösemili çocuklarımız başta olmak üzere ama onun dışında yaş ve kanser türü fark etmeksizin de tüm Türkiye'de bize başvuran, bizden destek almak isteyen ailelerimizin hayatlarını devam ettirebilmeleri anlamında kullanılan bir gelir.
Yani sadece lösemili çocuklara harcanmıyor.
Hayır, bütün hastalarımıza, yani bize kayıtlı olan yetişkin, çocuk, kanser, onko tüm ailelerimize bize kayıtlı olan 45 bine yakın ailemiz için kullanılmış olduğumuz bir gelir.
Çok güzel. Peki talep ne durumda? Var mı talep?
Çok fazlasıyla talep var. Gerçekten Eskişehir de bu anlamda çok duyarlı. İnşallah LSV Dükkan daha geniş kapsamlı olarak hayata geçecek. Bu arada Lösemili Çocuklar Köyümüz var. Lösemili Çocuklar Köyümüz de yine 2010 yılında Ankara'da inşa edilmiş bir köy.
Bir tane mi var, başka yerde var mı?
Hayır, sadece Ankara'da var.
Ankara'da.
İnşallah daha da çoğalır. Bu arada Eskişehir'de bir tarım projesi kapsamında bir projemiz var. İnşallah yakında hayata geçecektir. Daha detaylandırırız bu konuyu da daha sonra.
Orada üretilen, bizim orada tamamen organik süt, tereyağı, peynir elde ettiğimiz hayvanlarımız ve bir çiftliğimiz de var. Ankara'da üretilen ürünleri de inşallah LSV dükkanımız burada tam oturdu ve geliştiği zaman da burada yine satışını da gerçekleştireceğiz.
Şu an orada üretilenler Ankara'da satılıyor o zaman.
Evet, Ankara'da satılıyor.
Ankara'da satılıyor.
İstanbul'da da var. Türkiye'nin farklı noktalarına da eğer ki LSV dükkan adresine girerlerse zaten bağışçılarımız, duyarlı gönüllerimiz çok rahatlıkla da oradan internet üzerinden alışveriş yapabilirler.
İnternet üzerinden satış yapıyorsunuz. O zaman şunu da sorayım. LSV Dükkan, LÖSEV'in bir kuruluşu. 98 yılındaydı galiba. Annelerin psikolojik olarak kendilerini daha iyi hissetmeleri için.
Şöyle, bizim kuruluşumuz 98 ama LSV dükkanın ve uğraş terapilerinin hayata geçmesi 2000 yılı.
2000.
Yani 2 yıl sonra.
2000 anladım. Peki şu anda LÖSEV'le genel olarak çalışmalar nasıl gidiyor? Biraz LSV dükkanın dışına çıkalım istiyorum.
Tabii ki. Şöyle yaklaşan bir Ramazan kampanya dönemimiz var. Bizim için gerçekten iki önemli bir dönem var. Ramazan ve Kurban kampanya dönemleri. Bu iki dönem bizim hem tüm ailelere, gerçi biz yıl içinde de sürekli 12 ay süresince de etinden sütüne kadar, eğitim bursundan her türlü ihtiyaçlarını, yani biz aileyi bir komple olarak ele alıyoruz. Yani sadece hasta olan çocuk veya sadece hasta olan kişiyi, bireyi ele almıyoruz. Tüm ailenin ihtiyacını karşılayacak şekilde yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Yaklaşan bir Ramazan kampanya dönemimiz var. Bizler için çok önemli. Dediğim gibi tüm Ramazan süresince artı 12 ay boyunca ailelerimize ulaştıracağımız aynı bağışlarımızın kampanya dönemi başladı. Artık bizim için gerçekten önemli. Arkasından zaten bizim yıl içinde hiçbir şekilde etkinliğimiz bitmiyor. Arkasından pandemi süreci biterse sağlıklı yaşam yürüyüşümüz, anneler günümüz, daha arkasından daha sonra kurban dönemi, çok fazla etkinliğimiz ve faaliyetlerimiz var. Geçen sene bir çok etkinliğimizi yapamadık ama inşallah bu sene pandemi sürecini atlatırsak hemen hemen bütün yapmamız gereken etkinliklerimizi de hayata geçireceğiz diyoruz.
Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor o zaman. Teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili Eskişehir izleyicileri, LÖSEV İl Koordinatör Yardımcıları Meltem Durulgan ve Esma Taş'la birlikteydik. Kendileriyle LSV dükkan hakkında, LÖSEV hakkında güzel bir söyleşi gerçekleştirdik. Tekrardan görüşünceye dek iyi günler.